Arkadaşlar şu an ben P K X'e oynuyorum. Roblox hesabım gitti ve alamıyorum. Dün e, abla kurtaracaktı. Nazlı abla kurt, kurtarmak için e-posta lazımdı. Onu koyduk ama şifremi unutmuştum. Ondan dolayı Roblox'a giremiyorum. Her neyse, bugün e, dün yazmıştım zaten e, yarın video gelecek diye ama şey konusunda gelmedi, yani dışarı çıkma konusunda gelmedi. Çünkü hem dün yağmur yağdı. Aslında biz tepe üstünde piknik yapacaktık. Ee, şeydi orası. Ee, or- yerler ıslan, ıslak olduğundan dolayı gidemedik. Vay. Bu kadar yani kötülük. Her neyse. Ee, yani bilemedim yani. Bu kadar. Ama belki sinemaya gidebiliriz. Belki ama. Sinemaya gittiğimiz zaman zaten mutlaka video çekeceğim. Yani başka bir şey yapacağım yok. Ve hangi sinemaya gideceğimizi de söyleyeceğim yani mutlaka. Ee, like atmayı unutmayın. <laughs> Sizi seviyorum. Bay bay.